Endonezya Ambon Adası'ndan selamlar. K P S yirmi üç Yasin Bey gemisinin personeliyim. Ol bunlar bizim Endonezyalı personellerimiz. Sözde çöp atıyorlar. Yani o kadar ilkel ki elden ele çöpü taşıyıp botla sahile, sahilden arabaya boşaltıyorlar. Evet, çöpü boşalttığımız yer de burası. Böyle. Yani o kadar ilkeller, o kadar şeyler ki yani anlayamazsınız. Ama doğa olarak ve hava olarak temiz bir havada. Yeah. Evet, burası Endonezya. Evet, denizli menizli bir şekil. Evet, gördüğünüz gibi bunlar çöp, e, çöpleri böyle çuvala koyup suyun içinden. Evet, biraz daha yaklaştırayım şöyle. Evet, bakın. Evet, çöpleri şu anda çekiyorlar. Yani bunu günlük her gün yapıyorlar. Sabah akşam devamlı. Tabii biz başlarında bulunuyoruz ki denizlere pis, e, pislik gelmesin diye. Yoksa biraz ilkeller, e, bilmiyorlar. İster istemez bırakıyorlar yani pislik. Evet. Ben Hasan Erdoğan. Tüm dostlara buradan selamlar.